Deeply. Islands,
Birkaç gün önce hepimizi etkileyen bir fotoğraf ortaya çıktı.
years old boy.
Çok derinden etkiledi. 3 yaşındaki Aylan'ın fotoğrafı.
You could imagine. We didn't see, but we could just imagine what was the last minutes of
Peki kim sorumlu bu durumdan? Suriye'den kaçanlar mı? Bugün Avrupa'da birçok yerde bu insanlar suç işlemiş gibi görünüyor.
Cansız bedeni Bodrum'da sahile vuran 3 yaşındaki Suriyeli çocuğu hatırlattı. Başbakan Ahmet Davutoğlu hem Avrupa'yı hem de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni mülteciler konusunda sert sözlerle eleştirdi.
political problems, for example, in Syria.
Suriye'de, Irak'ta siyasi sorunlar yaşanıyor. Bunun nedeni şu: Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu gerekli kararları alamadı. Peki neden? 5 daimi üye burada olan bitene karar veriyor. Ama bu devletler Suriye'de ya da Irak'ta olan bitenin bedelini ödemiyorlar. Bu bedeli Suriye'nin komşusu olarak biz ödüyoruz.
Davutoğlu, Ankara'da düzenlenen V20 Türkiye Konferansı'nda konuştu. Kadınların iş ve toplum hayatındaki önemine vurgu yaptı.
The destiny of Syria in the face of women. Only women can understand
Kadınlar tam anlamıyla savaşın gerçek bedelini anlıyor. İnsanlık tarihinde erkeklerin aldıkları kararların bedelini ödeyenler kadınlar olmuştur.
nobody heroes of they somebody imagine a heroic human being, usually it is a man.
Kadınlar sadece tarihten etkilenen nesneler olmamalı. Kadınlar tam da aksine tarihe yön veren aktörler olmalı.